Yemekten Yemeğe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bal kabağı pastası tarifini paylaşıyoruz. Bu pastamızı tepside değil de porsiyonluk olarak yapacağız. Şimdi tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak 1 kilo bal kabağını soyup doğrayalım. İçine 1 su bardağı şekeri ve yarım su bardağı suyu koyalım. Bal kabaklarımızı yumuşayıncaya kadar pişirelim. Bal kabaklarımızın suyunu çekinceye ve yumuşayıncaya kadar pişirdik. Şimdi bal kabaklarını ezelim. Ezdiğimiz bal kabağını bir tepsiye alalım ve soğuması için bekleyelim. Yarım çay bardağı soğuk suyu çırpıcı haznemize koyalım. Bir paket krem şantiyi de ilave edip çırpalım. Krem şantimiz hazır. Bal kabaklarımız soğuyuncaya kadar krem şantiyi de buzdolabında bekletelim. Bal kabaklarımız soğudu. Şimdi içine krem şantiyi koyalım ve güzelce karıştıralım. Evet, şimdi porsiyonluk bal kabağı pastalarımızın yapımına geçelim. İlk önce yuvarlak bisküvimizi soğuk süte bandırıp üzerine bal kabağı harcımızdan koyalım. İkinci bisküvimizi de süte bandırıp bal kabağı harcımızın üzerine koyalım. Ve bu bisküvinin de üzerine bal kabağı harcından koyalım. Ve üçüncü bisküvi de süte bandırıp bal kabağının üzerine koyalım. Ve etrafındaki fazlalıkları alıp Antep fıstığına bulayalım. Yine aynı şekilde bisküvileri soğuk süte bandıralım. Süte fazla bandırmıyoruz. Bandırıp hemen çıkartıyoruz. Aynı şekilde hazırladığımız pastamızı fazlalıklarını alıp bu sefer de etrafını Hindistan cevizi bulayarak hazırlayalım. Ben 3 şekilde etrafını kapladım. Sizler de istediğiniz malzemelerle kaplayabilirsiniz. Bu şekilde bütün bisküvilerimizi hazırlayalım. Porsiyonluk pastalarımız hazır. 3 paket yuvarlak bisküvi kullandım. 16 adet pasta elde ettik. Bal kabağı harcımın yarısı arttı. Tabii ben ne kadar bal kabağı gideceğini tahmin edemediğim için fazla yapmak istedim. Siz de isterseniz 1 kilo kabağın yarısını pişirerek hazırlayıp kullanabilirsiniz. Bu artan bal kabağını da başka bir tarif yapmak için kullanacağım.
Siz de isterseniz toz fındık, fıstık gibi başka malzemelerle de kaplayabilirsiniz. Gerçekten görünüşü de lezzeti de çok güzel oldu. Bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek destek olursanız çok mutlu oluruz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.